Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün benim çok sevdiğim bir yere geldik. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesindeyiz. Ben buradan mezun olmuştum iki bin yirmi yılında. Şu anda da yüksek lisans yapıyorum ve üniversite yıllarım burada geçtiği için Ankara Hukuk Fakültesi benim için inanılmaz önemli bir yer ve çok güzel dört yıl geçirdim burada. O yüzden şu an çok mutluyum. Şimdi bugün ne videosu çekeceğiz? Onu anlatacak Recep size.
Arkadaşlar merhaba. Daha önce biliyorsunuz bir tane yapay zeka videosu çekmiştik. Şimdi yine onunla bağlantılı ama önce şunu söyleyeyim size. Hiç düşündünüz mü görme engelli bir gittiği bir yeri nasıl algılar veya görsel şeyleri nasıl betimler? Çünkü bazen şöyle olabiliyor. Yıllardır orada yaşıyoruz ama o yaşadığımız yerin görsel bir ayrıntısı vardır. Ama bu, biz bunu hiç farkında değilizdir. Ne bileyim bir, e, tam binanızın önünde bir direk vardır. Yıllardır farkında bile olmayabilirsiniz eğer bastonu çarpmadıysa. Buna benzer şeylerde görsel betimlemeler, çevrenin betimlemesi e, efendim?
Ay, kediler kavga ediyor. Kedi kavga ediyor da korktum, pardon. Özür dilerim.
Çevrenin betimlemesi önemli hale geliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Yanımızda gören bir kişi varsa betimlediği oluyor. Veya teknoloji geliştikten sonra bir videoda göstermiştik size. Videonun ismi neydi Ayşe?
Ee, onu anlatayım istersen. Ee, şöyle, çamaşır makinesi ve günlük işlerde kullanılan teknolojik çözüm yöntemi. Yani Seslerin İzinde çamaşır makinesi yazsanız çıkar. Orada BeMyEyes isimli bir uygulamadan bahsetmiştik. B M I S diye yazılıyor. Ee, o uygulamada şöyle bir özellik var. Şimdi insanlardan destek alabiliyorsunuz. Mesela ben şu an arayıp görüntülü canlı destek hizmeti al deyip gören bir kişiye bağlanıp etrafta ne var diye e, o kişiden fikir alabilirim. Başka görsel konularda da destek isteyebilirim ve o uygulamaya yeni bir özellik geldi ve yapay zeka desteği geldi. Yapay zeka ne yapıyor Recep'ciğim?
Burada şu yapay zekayı bahseden Ayşe, hani e, şeyleri de anlatalım. Hani tek yol o değil aslında görüntülü bağlamakla ilgili. Tanıdığınız bir kişi vardır. FaceTime'inizle, ne bileyim işte e, WhatsApp'la e, görüntülü arayabileceğiniz platformlardan da tanıdığınız kişiyi arayabilirsiniz. O özelliğin, e, uygulamanın özelliği şu. O anda herhangi bir kişi arıyor, müsait olan bir kişiyi. Öyle bir özelliği var. E, son zamanlarda yapay zeka ile birlikte arkadaşlar görselleri yükleyip görsellerin çıktılarını almak e, mümkün hale geldi. Görsellerin şöyle çıktılarını, betimlenmiş hallerini alabilmek mümkün hale geldi. BeMyEyes'e de gelen bu özellikle birlikte bir tane fotoğraf çekiyoruz veya e, telefonumuzdaki kayıtlı bir fotoğrafı alıp uygulamaya gönderiyoruz. Uygulama bize yapay zeka betimliyor. Bugün size onu göstereceğiz. Bunu yapan başka uygulamalar da var. Ama benim kullandığım e, BeMyEyes çok güzel de yapıyor.
Bence en iyisi. Yani BeMyEyes kadar iyi yapan bence yok.
Aynen diğer e,
Yani şu an hani fotoğraf çekip bir yere atıp betimleye, bu kadar detaylı betimleyebilen benim bildiğim başka uygulama yok. Tabii var, hani e, görselleri algılamak için çeşitli uygulamalar var ama o düzeyde bence henüz yok.
aynen B BeMyEyes de bunu şeyden yapıyor arkadaşlar.
İnşallah
ChatGPT'den e, yapıyor. Yani onunla bir A P I ile bağlanmışlar. O, o ChatGPT'nin bir özelliği olarak arayüz olarak da BeMyEyes kullanılıyor. Ee, böyle bir, hatta bir Mona Lisa'yı da betimletmiştik. Onda direkt doğrudan e, fotoğrafın kendisi yokmuş, yoktu.
Onu ChatGPT'ye betimlettik ama.
ChatGPT'den doğrudan betimlemiştik. Bu sefer e, fotoğrafı çekeceğiz, orasını betimleyecek.
Şimdi yani şöyle ChatGPT'nin, e, yani ChatGPT'ye orada bilinen bir şey sorduk ama ChatGPT'ye şu an fotoğrafı atıp betimletebiliyor muyuz onu ben bilmiyorum.
Betimletiyoruz. Ha, onu da betimletiyoruz.
O, o da çıkmış, tamam.
Ama ben denemedim son zamanlarda.
Ben de denemedim. E şimdi bence betimletmeden önce şunu yapalım.
Şimdi, şimdi sen yıllardır burada okudun.
Ne algıladınız?
Burası nasıl bir yer? Ee, göre, görme engelli bir kişiye anlat sen algıladığın şekliyle.
Şimdi arkadaşlar dört yıldır burada okuyorum. Ee, özellikle ben burada durdum çünkü şu an altı sütunlu bir bina var arkamda. Onun önündeyiz. E, altı sütunla ilgili tabii çeşitli rivayetler var. altı yılda Ankara Hukuku bitirmek ancak mümkün oluyor falan gibi. E, hatta işte Ankara Hukuk Fakültesinden mezun olanlar çok özler burayı. Onlara gelsin bu video bir yandan da. E, özlemişsinizdir. Şimdi altı sütunlu bir bina var arkamda. Özetle onu biliyorum. E, onu bilmiyorum.
Binanın rengi ne renk?
Hiç sormadım.
Hmm, bakalım yapay zekadan öğreneceğiz.
Sonra
Peki bina kaç katlı onu biliyor musun?
en az üç.
En az üç. Tamam.
Yani en az üç ama <laughs> çatısına çıkmıştım bir gün, onu biliyorum. Ee, sonra benim solumda,
Senin solun. Solun şöyledir herhalde.
e, yani solumdan kantine giden bir yol var, onu biliyorum.
<laughs>
E, görünür mü bilmiyorum yani o alan. Sonra e, tam arkamda, dönebilir misin tam arkama?
Benim arkam mı senin arkan mı?
E, senin arkan pardon. <laughs> Tam senin arkanda.
Şöyle üç yüz altmış beş. Acaba şu tam sağımda ne vardı onu biliyor musun?
Benim sağımda mı?
Benim sağımda. Az önce hani sana senin solun yani.
Ya işte orada kantine giden bir yol var ama görünür mü bilmiyorum. Bir de oraya arabalar falan park ediyor genelde.
Tamam, şu anda tam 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 arkama döndüm yani. Şu,
Tam arkada, e, yani sağa dönme yani tam olarak.
tamam.
Tam arkada şey var arkadaşlar. Bir giriş kapısı vardı orada. Şimdi orası açık olmuyor yani. Ama orada bir giriş var ve onun arkasında zaten kaldırım var.
Bir de araba sesleri var, yol var sanki orada.
Yol, aynen yol var.
Tamam.
Birazcık sağ tarafta bildiğim kadarıyla bunlar gerçekten dört yılın sonunda öğrendiklerim.
Hı.
Birazcık sağ tarafta böyle e, ta üniversitenin kapısına kadar, tabii orası şu an kamerada görünmez. Asıl girdiğimiz kapı yani şu anki kapı değil. Şu an kapalı olanı görüyorsunuz siz. E, ne, onun biraz sağında şey var, yeşillikler var diyebiliyorum yani ağaçlar maaçlar var. E, sonra hemen benim en sağımda da e, dön, döndü mü?
Döndüm.
Benim en sağımda da buraya geldiğimiz yol var. Yani şu an bu kadarını biliyorum ben.
Şu an sana geldim. Sen şimdi fotoğrafları çek.
Bir de e, şöyle bence biraz alt sütuna yaklaşalım, hani insanlar ne olduğunu da tam olarak görsün.
Yani yakınlaşınca çek görünmeyebilir.
Yakınlaştıkça bilmiyorum detayı falan görünür. Şimdi biz görmüyoruz ya, hani tam olarak çekebilmiş olalım.
Tamam. Tamam.
Biraz daha birkaç adım daha yaklaş bence.
Tamam.
Evet, şimdi altı sütunlu binamıza biraz daha yaklaştık. Ben şimdi buranın fotoğrafını çekeceğim ve uygulamaya atacağız. Uygulama bize betimleyecek. BeMyEyes uygulaması yapay zekayla. Şimdi bir saniye. Nerede ya? Ha.
Neye bakıyorsun?
<laughs> Telefonumu bulamadım. Ha, tamam, şimdi açıyorum. Telefonu sesli bir programla kullanıyoruz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar telefonlarım, telefonumun ekranı şu an kapalı. Yani karanlık. Ee, ekran perdesi diye bir şey açıyoruz. Çevredekiler ekranımı görmesin diye açıyorum. Bazen şey yapıyor insanlar, e, işte telefonun kapalı şu an yardım edeyim mi diyorlar ama biz bu şekilde kullanıyoruz bazen. Şimdi hatta ekran perdesini de kapatalım. Yine de şey olsun. Ben zaten ekranım falan görünmeyecek değil mi?
Zaten oradan görünmez.
Doğru. Bence geri gideyim. Çünkü buradan insanlar fotoğraf çekerken genelde şey yapıyorlar. Bayağı geriden çekiyorlar alt sütunu da almak için.
Yani benim sağımı mı çekeceksin?
Senin arkan oluyor galiba.
Tamam çek.
Sen de kadr- kadraja giriyor olabilirsin. Onu ben bilemem.
Ya olabilir ama inşallah görüntü çok sallanmamıştır.
Biraz daha. Ne?
Görüntü çok sallanmış olabilir.
Neden?
Çünkü mikrofondan dolayı tam tutamıyorum.
Tamam, ben çekiyorum. Bir tane çektim. Bir de şu, bu taraftan bir şeyler çekeyim. Bakayım ne çıkacak. Bir tane de böyle çektim. Şimdi bunları betimleyebiliriz. Çektim aşkım.
Çekti mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, bakalım Ayşe neleri çekti. Sağda etrafta neler var. Şimdi ChatGPT ile, pardon Be My Eyes ile, yapay zeka ile bunları öğreneceğiz.
Be My Eyes'la. Evet arkadaşlar, şimdi çektiğimiz fotoğrafları betimleyeceğiz. Çok heyecanlıyız. Bakalım neyi çekmişiz veya çekememişiz.
Önce paylaş deyip Be My Eyes ile betimle diyeceğim.
Paylaş. Düğme. Bir fotoğraf seçildi. Duvar. Air. Duvar. Değiştir. Saat. Kişiye. Yap. Yeni hızın. Dosyalara ka. BeMyEyes ile betimle. Düğme.
Evet.
İptal.
Evet.
Düğme. Lütfen bekleyiniz. Yapay zekam bir mesaj yazıyor.
Hadi bakalım.
Fotoğraf çekme konusunda kendine güveniyor musun?
O gün güvenmiyorum.
Lütfen bekleyiniz. Yapay zekam bir mesaj yazıyor.
Neden?
Çünkü videoda hemen böyle çekeyim hemen bitsin diye hızlıca çektim.
Yapay zekam, gri renkte, yapay zekam, gri renkte, büyük dikdörtgen pencereleri ve kapıları olan bir bina önündeyiz. Binanın dış cephesi düz ve sade, pencerelerin etrafında koyu renkli çerçeveler var. Binanın önünde çakıl taşlarıyla kaplı bir zemin ve kırmızı beyaz şeritlerle çevrili bir alan bulunuyor. Zeminde bazı izler ve lekeler var.
Hmm, bu, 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 bu sizin üniversite galiba.
Bayağı zemini çekmişim galiba.
Bakalım sütü, kaç tane sütun çek varmış.
Griymiş bu arada.
Mesaj, metin, metnit, mesaj, metin alanı. Ekleme nokta, ekrandan braille girişi, yön, B, I, N, A, N, I, N, boş, S, T, I, N, boş, A, R, boş, M, I, S, boş, K, A, Ç, boş, A, N, E, boşluk, tane.
Bakalım altı sütunu da alabildim mi?
Lütfen, düşey.
Binanın sütunu var mı? Kaç tane diye sordum.
Yapay zekam, evet, binanın önünde iki adet büyük, dikdörtgen şeklinde sütun bulunuyor.
O aşkımı çekememişim demek ki.
Hani aşkım altı tane diyordun. Hmm, neyse.
Ben bence var ya o çok <laughs> kötü bir fotoğraf falan yani.
Neyse arkadaşlar, bu konuda yo- yorumunuzu söyleyin. Şimdi diğer fotoğrafa geçelim.
Ama şimdi şöyle bence ben bu fotoğraf işinde kendimi geliştirmeliyim.
Hı.
Yani geliştirebilirim.
Ama o konuda o konuda da bak e, şey var. Ne, ne derler ona adı? Katkı sağlıyor. Neyi çektiğini falan yapıyorsun. De- dersin ki açıyı şu açıdan yapıyordum. Demek ki biraz yukarı kaldırmam falan diye dönüş sağlamış olursun.
Yani bu çok kötü bir fotoğraf ama benim hedefim kör bir fotoğrafçı olmak.
Metni temizle, düğme.
Evet.
Hayatımın bir döneminde bunu başaracağım.
İptal, düğme.
Siz de göreceksiniz.
Diğer fotoğrafa geçiyoruz.
Fotoğraf, araç çubuğu, fotoğraf seçici, fotoğraf bir iki, ayarlana, fotoğraf iki iki, paylaş, düğme.
Geçelim bakalım. Bakalım onu, onu nasıl çekmişiz.
Bir fotoğraf seçildi.
Yani yolla.
Duvar kağıdı, AirPlay, duvar, değiş, saat kadran, kişiye at, yazdır.
Be My Eyes ile betimle diyeceğiz.
Yeni hızlı nota, dosyalara kay, Be My Eyes ile betimle. İptal, düğme.
Hadi bakalım.
Lütfen bekleyiniz, yapay zekam bir mesaj yazıyor.
Bakalım bunda nasıl bir fotoğraf var.
Lütfen bekleyiniz, yapay zekam bir mesaj yazıyor. Yapa, yapay zekam, resimde, yapay zekam, resimde, ağaçlarla çevrili bir alanda, sol tarafta beyaz bir duvar üzerinde büyük bir Atatürk kabartması ve onun altında bir alıntı yer alıyor. Alıntı şöyle diyor, Cumhuriyetin müeyyidesi olacak büyük müessesesinin bu kıyısında hissettiğim saadeti hiçbir teessürde duymadım. Gazi Mustafa Kemal bir nokta on bir nokta bin dokuz yüz otuz beş. Kabartmanın sağında, üç bayrak direği var ve Türk bayrağı, NATO bayrağı ve bir diğer bayrak dalgalanıyor.
Oo,
Bayrak direklerinin arkasında, büyükçe bir beyaz van park etmiş durumda ve biraz daha geride turuncu bir çöp kutusu görülüyor.
Beyaz ne park etmiş?
vay. A- Arabanın bir markasının bir şeydi galiba da. Sen Atatürk'ün o sözüne ne diyorsun?
Yani o sözü biliyordum da o sözün orada yazdığını bilmiyordum. Ya tabii Ankara hukukluğunun o sözü bilmemesi zaten imkansız da
Ciddi misin?
Mesaj, metin alanı.
Yani peki NATO bayrağı mantıklı mı?
orada yaz... Onun mantığını hiç bilmiyorum. Gerçekten NATO bayrağı mı acaba?
Ekleme noktası sonda. Ekrandan braille girişi. Yön kilit N A T O
NATO
NATO bayrağı olduğuna emin misin falan dedi.
boş B A Y R A U I boşluk B O L D I U I N D A N boşluk E M I N boş M I S I N boşluk misin.
NATO ne alaka ya? Bence yoktur öyle bir şey.
bence de uydurmuş olabilir onu.
Lütfen bekleyiniz. Yapay zekam bir mesaj yazıyor.
Bir de eminim diyormuş. Ama inanmam.
Yapay zekam, evet, resimdeki bayraklardan biri NATO bayrağı. NATO bayrağında mavi bir zemin üzerinde beyaz bir pusula rozeti ve ortasında beyaz bir yıldız bulunur. Resimdeki bayrakta bu özellikler görülmekte.
Diye,
Allah Allah. Bak ilginç.
diğer iki bayrak ne bayrağı diye sor.
Düşey. Satırlar. Sözcükler.
Üç bayrak dedi değil mi?
Ekrandan braille girişi. Yön kilitli, yatay, ekran, I, U, E, R, boş, I, K, I, B, B, A, Y, R, A, K, boş, N, E, boşluk, N.
Hı hı, biri Türk bayrağı mı? Peki üç bayrak mı var dedi, üç bayrak direği mi var dedi.
Lütfen bekle, düşey.
Bilmiyorum, bayrak de- dedi sanki.
Yapay zekam, diğer iki bayrak şunlardır. Türk bayrağı, kırmızı zemin üzerinde beyaz bir hilal ve yıldız. Diğer bayrak, mavi zemin üzerinde beyaz bir çapraz ve dört köşede beyaz yıldızlar bulunan bir bayrak. Bu bayrak bir ülke veya örgüt bayrağı olabilir ancak net olarak tanımlanamıyor.
Allah Allah.
Hmm.
Neyse arkadaşlar, bu bayraklar konusunda lütfen bize aydınlatın.
Demek ki NATO bayrağı da var galiba.
Yani bilmiyorum, bazen e, yapay zekaya güvenmemek olabilir. Ama NATO bayrağının üniversitede ne işi var? Hiç duymadıydım daha doğrusu.
Belki de her üniversitede var, bizim haberimiz yok. <laughs>
<laughs> O da olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Evet, üniversite falan hiç bayrak bayrak olduğunu, bayrak direği olduğunu falan düşündün müydü?
Yani hiç var mıdır yok mudur diye düşünmedim. Tabii ki bayrak olur yani var mıdır diye sorsalar var tabii de derim ama
Aklına gelmedi değil mi hiç? Hiç öyle yani o e, bahçeyi hayal ederken hiç o aklına gelmiyor değil mi?
e tabii canım.
Mesela Atatürk'ün sözü.
Yani onun orada yazdığını falan bilmiyordum.
Yani yıllardır o üniversitede okudun.
Yani üniversitede yazıyor mudur deseler üniversitenin bir yerinde kesin yazıyordur derim. Ama bahçede orada yazıyordur demem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde de yeni ufuklar açıyor yapay zeka bize.
Yapay zeka. Hı hı.
Yani gerçekten güzel şeyler. Ee, Benzer içerikler için lütfen bizi takip edin.
Kanalımızı takip etmeyi, bizi söyle aşkım. <laughs> Çevrenize önerin de.
<laughs> Bizi çevrenize önermeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.